Şimdi efendim Allah Kur'an-ı Kerim'de İnnallah ve melâiketehu diye başlayan bir ayet-i kerimede Allah ve melekleri muhakkak Resulüne salat ediyorlar. Ya eyyühellezine amenu, iman edenler, ey iman edenler siz de ona salat ve selam edin mealinde bir e, ayet var. Kısaca özetledim. Şimdi buradaki iki yönlü bir salat var. Yani bir Allah'tan peygambere gelen, Allah'tan ve meleklerden peygambere gelen bir salat. Bir de e, bizden, onun ümmetinden, e, onun mertebe olarak çok aşağıdakilerden ona doğru çıkan bir salat ve selam var. Bunları nasıl anlayacağız? Allah'ın salatı ile, meleklerin salatı ile kulun Resulullah'a salatı nedir, ne demektir? Bunları açıklayabilir misiniz?
Allah-u Zülcelal ben yeryüzünde kendime halife yaratacağım dediği zaman diğer daha önce yaratmış, yaratmış olduğu mahlukat tarafından itiraz edildi. Ne lüzumu var? Artık daha için söyleme lüzum yok. Biraz baksınlar.
Eyvallah.
Allah ben sizin bilmediğinizi bilirim dedi. Sonra Hazreti Adem'e esmasını verdi ve meleklere ona secde etmekle emir verdi. Hepsi dinlediler, şeytan dinlemedi filan. Onların ondan sonrası mevzuyla içinde alakalı değil. Allah-u Zülcelal'in Adem'e verdiği esmalarla aslında Muhammed Aleyhisselam oluştu. Kurum olarak.
Hmm.
Kişi beden olarak değil. Kurum olarak. Adem'de Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam gizlidir. Süleyman Çelebi'yi çok iyi anlamamız lazım. Nur Bahri diye bir bahir vardı. Süleyman Çelebi'nin olup olmadığı bile münakaşalıdır. Çok önemli değil. Bizim toplum olarak altı yüz senedir Mevlidimiz çok önemli bir şey. Nur Bahri'ne iyi dikkat etmek lazımdır. Bil Habibim nurudur dedi bu nur.
Adem'in alnından ta muttasıl diyor, bitişik.
Abdullah'a kadar.
Hadi söyleyelim yani, nasıl olsa Efendimiz'den konuşuyoruz. Hazreti Abdullah bütün Arap kadınlarının talip olduğu bir delikanlı. Çok güzel bir delikanlı. Herkes ona varmak istiyor. Ve bu lisanen de ortaya geliyor. Beni al, beni al diye. Allah Efendimizin anneliğini Amine validemize bahşediyor. Ayrı mesele. Hazreti Amine ile. Hazreti Amine Medineli biliyorsunuz. Mekke'ye akrabalarını ziyarete geldiği zaman çok meşhur bir şiir okuyucusu aynı zamanda. Pek herkes bilmez. Ebu Kubeys Dağı'nda ayın on üç, on dört, on beşinci geceleri toplanıp şiir okuma adeti var Mekke ahalisi arasında. Ebu Kubeys Dağı'nın şimdi sarayın olduğu o dağın üstü. Oranın manzarası fevkalade. Dağ arkadan Nur Dağı'na kadar falan gözükür oralar. Ve mehtapta ne oluyorsa bir de eski zamanın karanlık. Sadece evlerde birer kandil var ama sokak karanlık. Çölde bir mehtap. Çöl değildir orası. Kayalıktır değil neyse. Orada mehtap. Orada Amine gelsin de şiir okusun diye. Onun geldiği zamanlar daha kalabalık oluyor. Öyle güzel şiir okuyor. Öyle bir hanım. Ve Hazreti Amine ile evlendikten sonra Hazreti Abdullah, ya bizim bu talip olduğumuz Abdullah, ya o kadar da güzel adam değilmiş ya demeye başlıyorlar. Bu sefer de özellikle Amine validemizin Medine'deki akrabaları, ya bu kız ne kadar güzelmiş, biz niye farkında değildik demeye başlıyorlar. Çünkü artık Nur-u Muhammedi, alak-ı Muhammedi oldu. Bir çiğnemet parçası haline. Allah'ın koyduğu yeryüzünde üreme için koyduğu kanunların tatbiki olarak bir çiğnem et parçası halinde. Maddeleşti yani. Efendimizin esmadan oluşan kurumsal varlığı maddesel varlığa yine irade-i ilahi mucibince dönüştü. Ve Hazreti Amine'nin güzelliği. Ne, nedir o güzellik?
Nur.
Cismi Muhammedi'yi hamil olması.
Cismi Muhammed.
Artık orada cismi Muhammedi başladı.
Eyvallah.
Velev ki bir çiğnem et parçası. Kur'an-ı Kerim tabiriyle. Ve Efendimizin güzelliğini herkes görmedi. Tahammül edilemez. Beşer kudretiyle Cemal Mustafa'nın seyri mümkün değildir. Allah özel kuvvet verirse ne hale.
Hatıralarını, insan yapısı olan kubbesini gör, görmeye tahammül edemeyenler var. Herkesi kendimiz gibi katı, kaya kalpli zannetmeyelim. Ne rakik, ne ince, ne duygulu insanlar var yeryüzünde. Kubbeni göreyim, öleyim diyor. Yaya gidiyor, kubbeyi gördüğü anda düşüyor, dayanamıyor. Hadi bunlara menkıbe diyecekler. Mısırlı meşhur şarkıcı, Allah rahmet eylesin, Ümmü Gülsüm. Suud Devleti'nin kadınları başka türlü ziyaret ettirme sistemine muhalefet edip kendi ne diyeyim popülaritesini kullanarak ben Babüsselam'dan gireceğim diyor. Müsaade edeceksiniz bana diyor. Onun hatırı için tenha bir zamanda şeyi Babüsselam'daki erkekler kısmını boşaltıyorlar. Oradan giriyor Ümmü Gülsüm Hazretleri. Bir şarkıcıya hazret denir mi? Resulullah'ı böyle sevene hazret demeyen layık değildir. Hatta ben bir sözle söylemeyeyim. Şarkıcı Ümmü Gülsüm. Kimin ne gönül olduğunu bilemezsin. Babüsselam'dan, yani Efendimizin kabri saadetinin, hücre-i saadetinin batı tarafındaki kapıdan. Normal ziyaret usulü öyledir çünkü. Oradan girip sağ elini kaldırarak Esselam aleyk diyor, düşüyor, bayılıyor. Lafı tamamlayamıyor. Bu ne gönüldür yahu? Efendimizin bu muhabbetinden haberi olmayanlara biz ne diyebiliriz ki?
Bu enteresan. İlk kez duyduk bunu Ümmü Gülsüm.
Tabii. Musikinin ne olduğunu bilmeyenler Ümmü Gülsüm'den ne anlayacak? Hazreti Bilal'i tanımıyor. Nereden anlayacak musikiden? İnce adamların işidir bu. Bakın hocam, Müslümanlık ince insanların işidir. Dervişlik de ince Müslümanların işidir. O imbikten geçmesidir. İncenin incesi. Öyle kalın küt heriften Müslüman falan olmaz. Ha, Allah'ın rahmeti vasidir. O başka mesele. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rahmeten lil alemindir. O başka mesele. Biz başka türlü bir şeyden bahsediyoruz. Mükellefiyetlerden değil, muhabbetten bahsediyoruz.
Eyvallah.
Ve sorduğunuz sualde sınırlı kalmaya çalışalım. Efendimizin güzelliği, cemali, yeri gelince tabii tekrar söylenmesinde hiçbir mahsur yok. Hazreti Yusuf kıssasının anlatıldığı Yusuf suresinde konuşulurken Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anh'a, Mısırlı kadınlar Yusuf'un güzelliğini görüp ellerini kestiler ama o güzelliğin seyrinin verdiği keyifle ellerinin kesildiği acısını duymadılar. Yusuf'un güzelliğiyle ellerini kesen kadınlar benim efendimin güzelliğini görselerdi o bıçakları kalplerine sokarlardı diyor.
Allah görülmez, bilinir. Resulullah görülür, bilinmez.
Bilinmez meşhur diyorlar ya efendim.
Bilinmez. Ne yazık ki ene beşerun mislüküm ayetinin manasını kendi kıt fikirlerine kalkan edenler Efendimiz'i tanımıyorlar. Allah ve meleklerin yusallune kelimesinin Arapça kaidesini biraz öğrensinler. Allah ve melekleri peygambere salat etti değil, etmişti değil, etmekte, ediyor, devam ediyor demek.
Ne diyorlar? Evet.
Allah niye bunu böyle yapsın? Ya bu muradı ilahi sana ne? Anlayabilir misin? Seni niye yarattık ki o zaman Allah be? Sen kimsin? Seni niye yarattı? Ben yeryüzünde halifesiyim. E, Efendimiz neci? Hakikisi o. Sen ona yakın olduğun müddetçe yükselirsin, yakınlaşırsın. Sana Cenab-ı Hakk'ın verdiği o sıfata bile liyakat kesbetmek değil ama ihsana zemin hazırlamak. Efendimiz'e yakınlığın derecesinde olur ha kardeşim. Allah bunu böyle istiyor. Murad-ı ilahi bu. Bitti. Öyleyse ey iman edenler, sadece iman edenlere aittir. İman etmeyenler salat etmezler.
Evet.
Siz de salat edin. Biz ne yapıyoruz peki? Bu emre uyan bizler elhamdülillah. Tabi hem emri veren hem o emri tatbik ettiren de Rabbimizdir. Elhamdülillah, ona da bir şey demeyelim. Biz yapıyoruz dersek ukalalık olur.
Kendisi de tatbik eden.
Evet. Biz ona kul olarak diyoruz ki Allahümme, ey Allah'ımız. Yani duaya başlıyoruz. Biz senin bize salat etmeyi emrettiğin Habibi Edibi Zişanına layık bir şekilde salat edemeyiz. Bilemeyiz, beceremeyiz.
Ha.
Öyleyse lütfen ey Allah'ımız, sen ona senin uygun gördüğün, ona layık gördüğün tarzda ona ve ailesine ve sahabesine salat et. Ya Rabbi. İşte budur. Biz salat etmeyiz. Biz Allah'a dua ederiz. Çünkü bizim Efendimiz Allah'ın salat ettiğine kulun salat etmesi mümkün müdür? Becerebilmesi mümkün müdür? Olabilir mi böyle bir şey?
Ona ancak Allah salat edebilir. Biz de bizim namımıza aman ya Rabbi, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Efendimiz Muhammed'e.
Biz bilmeyiz, hakkını vermeyebiliriz.
Mümkün. Ya zaten veremeyebiliriz falan değil. Mutlaka veremeyiz. Allah salat ediyorum diyor.
Eyvallah.
Bizim Allah'ın salat ettiğine bizim salat edebilmemiz mümkün müdür? O Allah, biz kul. O Rabbül Alemin, biz aciz kul. O mabut, biz abid. O mescud, biz sacid. O halik, biz mahluk. Onun yaptığını yapabilir miyiz? Yapamayız. E canım emretmiş. Evet. Emrettiğini yapamayız. Bak ötekileri yapıyoruz. Dikkat et. Namaz kılın diyor. Kılıyoruz. Kendimizden bilmeyeceğiz. Bizi namaz kılmaya muktedir kıldığın ve kabul ettiğin için teşekkür ederiz diyeceğiz Rabbimize. Ayrı mesele. Ama böyle bir dua etmiyoruz. Sadece yaptığımızı kabul et diye dua ediyoruz. Dikkat buyurun. Orucu açarken bu orucu benden kabul eyle, Efendimiz'den kabul eylediğin gibi dua ediyoruz. Niyetlenirken bize bunu kolaylaştır diye dua ediyoruz. Bak hep yapıyoruz. Yaptıklarımızı söylüyoruz. Salat etmek hariç. Salat etmeyi biz yapamayız ya Rabbi diyoruz. Beceremeyiz. Sen bizim yerimize namaz kıl diyor muyuz? Sen bizim yerimize oruç tut diyor muyuz? Ama salat etmek emrini biz beceremeyiz Allah'ımız. Lütfen sen yapıver. Ona diyoruz. Bu bile Resul-i Kibriya'ya salatu selam okumanın ne kadar ehemmiyetli olduğunu gösterir.
Eyvallah efendim.
Biraz böyle düşünürse insanlar bunun ehemmiyetini biraz anlarlar. Bu çok önemli bir husustur.
Eyvallah efendim. Yine efendim bunun gibi Kur'an'da yine geçen e, ve bildiğimizi sandığımız başka bir şey alemlere rahmet olmaklığı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Evet. Evet.
Rahmeten lil alemin.
Evet.
E, bundan ne anlayalım? E, bu ne demektir? Bunu da bize açıklar mısınız?
Şimdi maalesef ben bu ayeti kerimenin Efendimiz hakkında değil, Kur'an-ı Kerim hakkında olduğunu söyleyenlere de rastladım. Halbuki bir meselenin hüküm e, gösteren ayetin anlaşılması için mutlaka lisanın özelliklerini çok iyi bilmek lazımdır. Burada ve ma erselnâke eki çok önemlidir.
Hem Kur'an-ı Kerim için bu ayet gelmiştir diyecek, hem de ke diyecek. Ki Arapça bilmiyorlar bunlar her şeyden önce. Ke neye denir?
Muhatap insana
<laughs> İşte bu kadar basit. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim alemlere rahmet değildir. Tabii rahmettir, o ayrı mesele de. Bu ayet onu o değildir yani. Bir de çok önemli bir Arapça kaide daha vardır. Biliyorsunuz. Arap lisanında bir konuya kuvvet vermek için evvela menfi, olumsuz söylenir. İlla ile, ancak ile kuvvetlendirici olan müsbet, e, olumlu olan söylenir. Bunun tipik misal la ilahe illallah'tır. La ilahe evvela. Tanrı yoktur. İlla ancak Allah. Bu aynı zamanda tahliye, tahmil tahliye dediğimiz meseledir. La ilahe lafzayı celiliyle kalbinde, gönlünde, beyninde, kafanda, nerendeyse varlığında ilah de zannettiğin şeyler varsa evvel onları boşaltacaksın. La ilahe. Sonra yükleyeceksin. İlla Allah. Bunu Şemseddin Sivasi Hazretleri bir beytinde şöyle anlatıyor. Sür çıkar ayarı dilden, ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan. Misafir geleceği zaman evle, evimize, haberli bir misafir, yine ev ahalisi biraz böyle sandalyeleri düzeltir, azıcık toz alır, bilmem ne yapar, bir şeyler yapar yani.
hazırlık
Hele hele bayram arifelerinde bayram temizliği diye bir adetimiz vardır cemiyet halinde. Neden? Misafir gelecek. E kalbe gelecek olan Allah için kalbini temizleyeceksin. La ilahe illallah. İşte ayet-i kerimede de ve ma ersalnake, seni irsal etmezdim.
göndermez.
Bak irsal başkadır, inzal başkadır. Kur'an-ı Kerim ayat-ı beyinatı hakkında inzal kullanılır. Nüzul eden, inen. İrsal ise, işte Resul irsal aynı kökten, gönderilen demek.
Risalet.
Seni göndermezdim. Ve ma ersalnake illa ancak ve ancak rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet olarak gönder. Bu kadar kolay. Yani senin yüzün suyun hürmetine günahları affederim, kabahatleri örterim, mükafat veririm vesaire vesaire. Ne yaparsam senin hatırın için yaparım. Senin rahmetinden dolayı yaparım. Çünkü ben öyle istiyorum. Var mı bir diyeceğiniz? Dersek Allah bize ne diyeceğiz? Canım öyle istedi, ne olacak?
Ben Muhammed kulumu öyle yaptım. Size ne? Hayır efendim yapamaz. Olur. Senin benim düşüncemle sınırlıydı çünkü Allah. Olur mu öyle şey? Alemlere rahmet Rabbül Aleminin iradesidir. Bitti o kadar. Nasıl alemlerin Rabbi ise o alemlere rahmet vesilesi olarak da Muhammed Mustafa'sını göndermiştir. Bundan ibaret. Bitti. Bundan gerisi boş lafı güzeldir. Alemlerin aynı zamanda sadece dünya denen bildiğimiz alem veya bunu daha dünyevi hayatla genişletirsek galaksiler değil, ahiret alemi, ruhlar alemi, cisimler alemi, nebatlar alemi.
on sekiz bin alem diyorlar mesela.
Bu da sadece bir e, kesretinden kinaye denen. Allah'ın alemleri öyle rakamlara falan sığmaz. Bu bildiğimiz alemler, bilmediğimiz alemler var. İsmini koyabildiğimiz var, koyamadığımız var. Bütün alemlerin zahiri var, batını var filan. İşin içinden çıkılmaz bir meseledir. on sekiz bin kelimesi kesretinden kinayedir.
Eyvallah.
Şimdi bütün bu alemlerin rahmet sebebi Efendimiz'dir. Daha öne gelelim. Yaratılış sebebidir. Levlâke ya Muhammed, levlâk lemâ halaktul aflâk.
Lema halaktu.
Efendim bu da işte mevzu mudur bilmem ne midir? Aman Allah aşkına yani. Bir hadis ilminde bir takım sınıflandırma yapmışlar ona göre.
Evet, evet.
Yani Resul-i Ekrem Efendimiz Hazretlerinin bütün ahadis-i nebevisinin hadis uleması tarafından tamamen kitaplarla tespit edilmiş olduğunu ve kütüb-ü sitteden ibaret olduğunu söylemek mümkün mü ya? Allah o kitaptaki tekliği kelam-ı kadimine mahsus kılmıştır. Ancak Kur'an-ı Kerim tek kitaptır. İlavesi, eksiltmesi, çıkartması, noktası, virgülü değişmesi olmaz. Dolayısıyla ehadis-i nebevi kitapları Efendimizin bütün hadisleri bunlardan ibarettir denemez.
Evet. Daha önce bunun üzerine zaten durmuştunuz efendim.
Evet, denemez.
Evet efendim.
Onun için bu e, hadis de, hadisi kutsi de elbette ki hadistir. İnanmayan ne olacak? Bir şey kaybetmez.
Eyvallah efendim.
Kaybetmez zannedilir. Efendimiz'e yakınlığı kaybeder. Bana sorarsan Efendimiz'e yakınlığı kaybetmek, her şeyi kaybetmek demektir.
Eyvallah.